Merhaba arkadaşlar, doğadayız ve iğnelik otunu bugün toplayacağız, size de tanıtacağız. Arkadaşlar, Ege mutfağının vazgeçilmez yabani yenilebilir otlarından biri olan iğnelik otu. Ee, şu anda Nisan ayının içerisindeyiz ve Karadeniz bölgesinde olmamıza rağmen bu bitki e, yetişmeye başladı, yapraklandı ve hatta leylek gagasına benzeyen e, veya iğne ucuna benzeyen meyvelerini de oluşturmuş durumda. Zaten ismini de buradan almakta, iğnelik otu. İğnelik otu e, Gramineae ailesinin bir üyesidir ve her daim yeşil yaprakları mevcut arkadaşlar. Popüler bahçe bitkisi ve tıbbi bitki olarak kullanımı da oldukça yaygın. Yetiştiriciliği de yapılıyor. Ancak doğada kendiliğinden yabani olarak da yetişiyor. Yaprakları aromatik bir yapıya sahip ve tıbbi özelliği mevcut. Bu yönüyle de arkadaşlar önemli bir bitki. Bu bitkinin e, şu meyveler oluşmadan önceki yaprakları işte hemen gösterelim değerli dostlar. Şu şekilde toplanıyor ve müthiş bir yemeği yapılabiliyor. Ee, özellikle Ege mutfağında çok makbul bir e, bitki olduğunu söylemek gerek. E, mezesi yapılıyor bunun e, ve gerçekten aranan bir e, tat. Şu anda da e, bu videoyu hazırlarken, çekerken de arkadaşlar bitkinin kokusunu buram buram çok nefis e, aromatik kokusunu da alıyoruz. Bu özelliğiyle gerçekten önemli bir bitki. Haşlanarak e, bunun yağlı kavurması yapılıyor. Böreklere katılabiliyor e, ve çok çeşitli şekillerde tüketilebiliyor, yenilebilen bir bitki. Arkadaşlar bu bitkinin taze yapraklarını alıp suda hafifçe haşladıktan sonra yine yine arkadaşlar suda haşlanıp ıspanak gibi pirinçli yemeği de yapılabiliyor. Yani yenilebilen e, bir bitki. Bir diğer özelliği de değerli arkadaşlar bu bitki şifalı özelliklere sahip. Özellikle yaprakları kurutulduktan sonra şifalı çayı yapılıyor. Yaklaşık olarak bir yemek kaşığı kurutulmuş ve öğütülmüş iğnelik otu yaprakları bir bardak kaynamış suda bekletilerek şifalı çay elde edilebilir. Hem yemeklerde hem taze olarak salatalarda hem de çay yapılarak tüketildiğinde arkadaşlar bunun bazı faydaları var. Özellikle stres atıcı ve meditasyon anlamında çok önemli bir etkisi mevcut. Yine e, iltihaplanmayı az, azaltma, adet kanamalarını e, azaltma ve hafifletme sancılarını, yine bağışıklık sistemini güçlendirir, sindirimi kolaylaştırır, böbrek ve cilt ve saç sağlığına iyi geldiği biliniyor bu iğnelik otu. Ama en önemli özelliği arkadaşlar özellikle akşam vakti içildiğinde sakinleştirici, meditasyon etkisi olduğu biliniyor. Evet değerli dostlar, bugün de Doğada hem yenilebilir hem de şifalı olan iğnelik otunu bu şekilde sizlere tanıtmaya çalıştık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar e, meyve ve biraz da olgunlaştıktan sonra içerisinde tohumlar çıkar ve bu tohumları da arkadaşlar siz e, saksıya, tarlaya, bahçeye dikerek bu iğnelik otunu kendi bahçenizde de yetiştirebilirsiniz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.